Sayın kamuoyu, ben Iğdırlı bir kayısı üreticisi reçberim. Emeğimle, alın terimle ürettiğim kayısıyı topladım. Ellerimle traktöre yükledim. Bayraktutan köyüne götürdüm. Kayısımızın o hali beni de, şehri de, ülkeyi de yaktı. Traktörle bir kayısı boşaltılır mı? Küreklerle bir kayısı boşaltılır mı? O gün o kayısının maliyeti bir T L bile olmadı. Zarar ettik. Oysa aynı kayısı İstanbul'da yüz T L'ydi. Bunu sosyal medyada açıkladığım için Ticaret Bakan Yardımcısı Sayın Mahmut Gürcan Twitter'ından beni fotoğrafımı koyarak hedef aldı. Olmadık beyanları yazdı. Bana orada en ağır hakaretler etti. Bir üreticiye bir bakan yardımcısı hakaret ettirebilir mi? Küfür ettirebilir mi? Her şeyini geriye alsın. O bir bürokrattır. Ben bir üreticiyim. O kayısı ağacını tanımaz. O kayısı nasıl üretildiğini bilmez. O Iğdır'ın ne çektiğini bilmez. Biz çekeriz. Buradaki Iğdırlı çeker. Kayısımız kül oldu. Binlerce ton kayısımızı viran ettiler. bir milyon dört yüz bin lira para ceza kesti. İade ediyoruz. Geriye alsınlar. Iğdır'ın milletvekillerine seslenmiştik. Iğdır'ın valisine seslenmiştik. Ticaret odasına seslenmiştik. Çağrımıza tek kulak veren sayın vekilimiz oldu. Teşekkür ederiz. Sayın başkanlarımız oldu. İnsan Hakları Derneğimiz oldu. Herkesi davet ediyoruz. A K P milletvekili Sayın Can Türk Alagöz vekil halkına, üreticine ağır ceza verilmiş. Taşı meclise. Meclis Araştırma Komisyonu kurulmasını istiyoruz. Meclisteki bütün herkesin bu meseleye ses yükseltmesini istiyoruz. Sessiz kalmayacağız. Neden sessiz kalayım vatanımda? Onun terimin emeğimin karşısında neden sessiz kalayım? Cezayı geriye alın. Kabul etmiyoruz. Olmadık yalanlar yazılmış.
Iğdır'da da kayısı üreticisi bu sene zor durumda. Kayısı üreticileri üretim maliyetlerini hesapladıklarında ve bunları kamuoyu açıkladıklarında Sayın Bakan bunlara çözüm üreteceklerine, Sayın Bakan bunları dikkate alacağına, Sayın Bakan üreticileri ve tüketicileri gözeteceğine maalesef ortadaki kar eden hiçbir üretim olmayan insanları korumakla meşguller. Say- Sayın Bakan Cezacı bir yöntemle bu sorunları çözemez. Iğdır'da Sayın Bilgihan Ova da bir üreticidir. Ve buradaki girdiği maliyetlerinden kamuoyuna bilgi, fikirlerini açıklamak, kamuoyuna derdini anlatmaya çalışırken maalesef Sayın Bakan'ın verdiği cezayla karşı karşıya. Bizler bu cezacı anlayışı kabul etmiyoruz. Üreticiler korumak zorundadır. Bu ülkenin geleceği üretimdedir. Bu ülkenin geleceği üretici ve tüketiciyi korumaktadır. Korumaktır. Bizler de sivil toplum kuruluşları olarak, Iğdır'daki sivil toplum kuruluşları olarak üretici Bilgihan Ova'nın yanındayız. Bu cezayı kabul etmiyoruz. Bu ceza bütün Iğdır'daki kayısı üreticilerinin tümüne verilen bir cezadır. Ayrıca kayısı üreticilerine ve bütün üreticilere çağrımızdır. Acilen bunlara karşı örgütlemeli, kooperatifler kurulmalıdır. Devlete de, hükümete, iktidara da çağrımızdır. Fındıkta olduğu gibi, diğer ürünlerde olduğu gibi bir taban fiyat belirlemek zorundadır. Iğdır'daki üretici korumak zorundadır. Iğdır'daki üretici üretimi bırakmak zorunda kalıyor. Ve bu da şehrimizde göçe sebep oluyor. Bütün Iğdır'ın bu politikalara karşı örgütlenmesi gerekiyor. Kooperatifleşmeyle, dernekleşmeyle bu çağ dışı yöntemleri kabul etmiyoruz. Sayın Bakan'ın da bu cezacı yaklaşımlarını reddediyoruz. Bu ceza bütün Iğdır'a verilmiş bir cezadır. Sadece Bilgihan Ova'ya verilmiş bir ceza değil. Iğdır'daki bütün üreticilere verilmiş bir cezadır. Reddediyoruz, kabul etmiyoruz. Karşısında bütün Iğdır halkı olarak Bilgihan Ova'nın yanındayız diyoruz.